Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber acı biber reçelli muska börekleri yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Acı biber reçelimiz için iki kapya biber, on adet şili biber kullanıyoruz. Önce şili biberlerimizi çekirdeklerinden arındırıyoruz. Daha sonra ortadan ikiye bölüyoruz ve biberimizi ince ince doğruyoruz. Daha sonra yıkayıp temizlediğimiz kapya biberi de aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Biberlerimizi tenceremize aldık. Üzerine iki su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve reçel yapmak üzere tenceremize, ocağımıza alıyoruz. Acı biber reçelimiz kaynıyor. Ağır ağır kıvam almaya başladı. Bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Muska böreğimizin yapımına geçiyoruz. Muska böreğimiz için bir su bardağı sütümüzü ve yarım çay bardağı sodamızı kasemize alıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve sosumuz bu şekilde hazır oluyor. Muska böreğimiz için ben baklavalık yufka kullanıyorum. Bir adet baklavalık yufkamızı serdikten sonra fırça yardımıyla sosumuzu yufkamızın her yerine sürüyoruz. Daha sonra ikinci yufkamızı diğer yufkamızın üzerine alıyoruz. Sosumuzu tekrar fırça yardımıyla sürüyoruz. Kaynayan reçelimizin içerisine bir tatlı kaşığı limon suyumuzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kıvam alması için tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Acı biber reçelimiz hazır, kıvamını aldı. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz ve reçelimizi soğumaya bırakıyoruz. Yufkamızı ince uzun şeritler halinde kesiyoruz. Yufkalarımızın her birini üç parmak genişliğinde kestik. Şimdi lor peynirimizi yufkalarımızın içerisine alıyoruz. Her bir yufkamızın içerisine lor peynirimizi yerleştiriyoruz. Lor peynirlerimizi yerleştirdikten sonra katlama işlemimize geçiyoruz. Yufkalarımızı muska şeklinde katlıyoruz. Bu şekilde üçgen oluşturarak katlamaya devam ediyoruz.
Katlayacağımız parçamızı da hazırlamış olduğumuz sosumuzu ıslatıyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde muska böreğimiz hazır oluyor. Aynı şekilde muska böreğimizi katlamaya devam ediyoruz. Son kalan parçamızı da bu şekilde kapatıyoruz. Muska böreklerimizi bu şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Muska böreklerimizi hazırladıktan sonra kızartmak için tavamıza sıvı yağımızı aldık. Muska böreklerimizi tavamızın içerisine alıyoruz ve kızartma işlemimize başlıyoruz. Böreklerimizin her iki tarafı da nar gibi olana kadar bu şekilde kızartıyoruz ve çeviriyoruz. Muska böreklerimizin her tarafı kızardı. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Acı biber reçelli muska böreklerimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.